Günaydın arkadaşlar. Burası benim arka balkonum. Bugün erken kalktım. Fidanlarımı dikim diye erken kalktım. Erikler de oldu. Erikleri de göstereyim şöyle. Erikler de oldu maşallah. Hem çok bu sene. Yapraklarım çok güzel oldu. Büyük büyük kocaman kocaman bakar mısınız? Toplanacak bunlar. Şişelere basılacak. Arka balkonumdan geliyor bu böyle. Burası benim arka balkonum, arka bahçe. Üzümler de oldu. Bakın şöyle üzümlere bakın. Üzümler de çok güzel oldu. Domates dikeceğim saksıya. Şöyle domateslerim var. Domates fidanlarım. Bunları dikeceğim. Toprağını getirdik Hacı amcagilden. Şöyle güzel toprağım var. Salatalıklarım var burada böyle. Saksıya diktim. Bunlar e, küçük fındık biberlerim. Bunlar mor biber. Mor mor oluyor. Bunlar benim diktiğim şeyler, e, soğanlar, marullarım. Böyle. Bu e, sarımsak, taze sarımsaklar. Bu sarımsakları bu şekilde kestim. Püsküllü yerlerini toprağa gömeceğim böyle. Böyle taze sarımsaklarım var. Bunları değerlendiriyorum. Bunları e, atmayıp tekrar toprağa gömüyorum. Tekrar taze bir şekilde çıkacak bunlar arkadaşlar. Bunları toprağa gömeceğim bu şekilde. Bunlar daha önce dikmiş olduğum soğanlar. Bunları da aynı şekilde böyle kesmiştim. Çok da güzel oldu. Şimdi buraya bunu dikeceğim. Buradan tekrar sarımsak çıkacak. Bu soğanları yaptığım şekilde çok güzel oldular. Fidanları Hacı amcadan getirdik. Bunları böyle saksılara dikeceğim şimdi.
Bakın şöyle diktim domates fidanlarımı. Şimdi biber fidanlarım var. Fesleğenlerim var. Bunları dikeceğim şimdi. Bunlar tatlı biber. Domateslerim, biberlerim dikildi. Şöyle diktim. Domateslerim, biberlerimi diktim. Şunları göstermek istiyorum. Bunlar pırasa. Yaban pırasası bunlar. Bunları dikeceğim. Şunlar da küçük küçük bonboncuklarda şey tohum. Pırasanın tohumu. Yaban pırasası böyle. Bunu da köyden getirdim annemin bahçesinden. Böyle çamurlu halde. Arkadaşlar bunları da buraya ısladım. Bu yaban pırasası bunlar. Ee, tohumları bunlar, tohumları köyden getirmiştim bunları ben. Burada ısladım bunları. Daha sonra dikeceğim bunları. Annemin bahçesinden toplayıp geldim. Yaban pırasası. Çok şifalı, çok faydalıymış. Bu şekilde. Yaban pırasası. Fesleğenlerimi de dikeceğim az sonra. Bunları da buraya bardağa ısladım. Şimdi ben şey yapacağım, şalgam yapacağım. Ee, kendim yapıyorum şalgamımı. Şalgam için şöyle havuçlarım var. Şu şekilde buraya koyayım da kamerayı. Bunlardan şalgam suyu yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bunları alalı bayağı oldu. on gün oldu aslında bunları alalı ama daha bozulmadı. Şuralardan bayağı bir çiçeklenmiş böyle. Arkadaşlar şöyle kepek, e, bu bulgurun kepeği. Ben bulgurun kepeğini kullanıyorum şalgam için. E, daha önce yapmıştım. Şalgam yapmıştım, bunu kullandım. Eğer bulgur kullanmak isterseniz bir kilo e, şalgam havucu için e, bir su bardağı bulgur e, koymanız gerekiyor. E, benim elimde böyle bir imkanım olduğu için ben kepeğini kullanıyorum bulgurun. İçinde ince bulgurlar da var bunun içinde. Sade kepek değil. Bunun içinde ince bulgurum da var. Şimdi şöyle eski bir tülbent, bunu sürekli kullandığım için bayağı bir yıprandı. Ee, bunu kullanacağım ben. Bu şekilde.
beş kiloya kullanıyorum. beş kilo şişelere, küçük bidonlara kullanacağım bunu. Bunu bu şekilde bidon içine atacağım arkadaşlar. Ağzını bir güzel bağlayacağım açılmaması için. Bu zaten şişip kabarıyor. beş litrelik, e, şeye yapacağım, şişeye yapacağım ben bunu. Önce bunları bir güzel yıkayacağım şimdi. Şimdi ben, e, bu şalgam suyu için yarım çay bardağından biraz fazla tuz kullanacağım. Benim tuzlarım iri. İri tuz kullanıyorum arkadaşlar. Ondan sonra böyle limon tuzlarım var. Benim limon tuzlarım büyük olduğu için, e, üç parça kullanacağım limon tuzu da. Böyle bu şekilde bundan da atıyorum içine. Sarımsak kullanacağım arkadaşlar. E, isteğe bağlı sarımsak da kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre sarımsak kullanabilirsiniz. Ben sarımsağı çok sevdiğim için sarımsak da kullanacağım. Şimdi suyumu kaynattım ben. Suyumu kaynattım. Bunun içinde eriteceğim. Sıcak suyun içinde. Şimdi bunu bu kenara alıyorum böyle. Bu erisin. Tuzumuz, limon tuzumuz erisin. Bunlar da buraya da bırakayım bunları. Şimdi şalgam havuçlarımı keseceğim. Küçük parçalara böleceğim bu şekilde. Böyle büyük parça yapmayacağım. Çünkü bunlar da, e, turşu gibi yeniyor daha sonra. İçini göstereyim şöyle. İçi böyle. İçi çok güzel. Şimdi bu oldu. Şimdi limon tuzuyla tuzunu ilave ediyorum. Önce bunun içine atayım. Sarımsaklarım. Fazla doldurmuyorum, bu kadar. Hava almaması gerekiyor. İyice kapattım. Şöyle çevireyim bakalım. Akacak mı? Akmıyor bu şekilde bu. Bunu şimdi yirmi beş gün bekleteceğim arkadaşlar. yirmi beş günden sonra içmeye hazır olacak bu. Şalgamım hazır. Fesleğenlerimi de şöyle buraya dikiyorum.
Böyle yoğurt kaplarını, peynir kaplarını değerlendiriyorum şu şekilde. Evet arkadaşlar, balkonun hali böyle. Temizlenecek. Şurayı toprakları da yığmıştım. Buradan ilave ettim saksılarıma toprağı.